Evet, değerli basın mensubu arkadaşlarım. Öncelikle bugün saat 17.28'de meydana gelen talihsiz kaza sonucu şu ana kadar bir vatandaşımız hayatını kaybetti. 7 yaralımız vardı. Tahliye sırasında 3 daha yaralımız var. 10 yaralı vatandaşımız var. Öncelikle Allah'tan rahmet diliyorum hayatını kaybeden vatandaşımıza ve 10 yaralı vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Ve şu ana kadar saat 3.03.11'e göre 11 kabin 74 vatandaşımızın kurtarıldı. 13 kabinde 100'e yakında vatandaşımız var. Hızla da çalışmalar devam ediyor. Öncelikle tüm kurum kuruluşlara, Antalya Valiliğimizde krizde görev yapan kurum kuruluşlara teşekkür ediyorum. Sayın Genel Başkan Yardımcım ve milletvekillerim ve Muğla Belediye Başkanım var. Genel Başkanımız aradı, geçmiş olsun dileklerini iletti. Ekrem Başkanımız, Mansur Başkanımız ve Balıkesir Ahmet Akın Başkanımız da tüm ekiplerini gönderdiler. İzmir'den de itfaiye ekiplerimiz yolda şu anda ulaşmak üzere. Zaten Muğla geldi.